Hay oynuyorumdan merhabalar, ben Alperen ve <clears throat> geri döndük. Sırf yorumlarınız için abi ne olur bırakma, ne olur bırakma. Daha doğrusu Örümcek Adam'ı bırakmamamı istiyordunuz ama olmadı, yapamadım. Örümcek Adam'ı bırakmak zorunda kaldım. Çünkü save sorunu çıktı. Ayrıca bilgisayarıma format attım. Neyse. Aa, şöyle bir aa, Black Light Retribution oynayalım sizlere. Ama bu biraz yapay zeka test videosu gibi bir şey olacak. Ses çok fazla veya çok düşük olabilir. Ee, yapay zeka gördüğünüz gibi bu. Hani hiçbir şey yok. Yani zeka yok, yapayı hiç yok. Öyle diyeyim. Ananı... Hadi sen öldürürsün. Hadi hadi yaprak. Ananı sikeyim ben seni. Tabi böyle grup yaparsanız ben de ölürüm yani, normal. Silah sesleri kafanızı çok ağrıtabilir. Bunun için özür diliyorum. Hatta sırf eğer videoda sesler çok fazla gelirse e, sesleri kapatıp üstüne tekrar yorum yapacağım. Al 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 bu çocuk. Alın amına koyayım. Kimse öldürmedi ya. Bakın oyunda en azından yapay zekada oynuyorsanız önemli olan şu. Ee, sol altta şuradaki bir dakika. Şurada göreceğiniz, şurada göreceğiniz bara dikkat edin. Bu normal oynamakta da geçerli. Tat. At amına koyayım. Aa, öldürmüşüm. Dur şimdi nerede var? Geride var. İçeride. Amına kodum. Ha burada yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Bunun için sizlerden öneri istiyorum. Ee, Minecraft yedi Beast'e mi başlayayım? Mount and Blade Warband'e mi başlayayım? Yoksa sizin bana önereceğiniz herhangi bir oyuna da başlayabilirim. Hiç sorun değil. İşte, yarak kafalı ne yapıyorsun? Vur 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 vur.
Yani yapay zeka denilen bir şey yok. K D'ye bakalım. on bir üç botta. yedi tane. Ya, biraz daha bağırsam belki sesim daha iyi çıkabilir. Şimdi oyunda en azından bu A I test videosu, yani yapay zeka test videosu olduğu için çok da nerd oynamama gerek olacağını sanmıyorum ama yani isterseniz Black Light Retribution yapay zeka test videoları gelebilir. Çünkü çok çok kötüyüm. Yani hayatınızda görebileceğiniz en kötü oyunculardan birisi benim. Yani yapay zekayı görüyorsunuz. Ananı avradım. Ananı. Ya yarrak kafa, sen beni nasıl gördün? Nasıl gördün? Nasıl? Nasıl? Merak ediyorum. Nasıl görebildin? Tamam, dikkatli oynayalım biraz. Neredeler? Oradalar. Bekleyin amına koyayım, geliyorum. Hop, buradan gidiş yoktu tabi. Evet, tamam, güzel. Yüksek tehdit unsuru olmam güzel değil. O kötü bana kalırsa şu an için. Neyse. Amına kodumun dibinesi. Pompalı var lan sende. Taşak mı geçiyorsunuz benimle? Ben pompalıyla nasıl savaşayım? Dur şimdi oradalar, arkalarından dolaşacağım. O, bu arada oyunda maksimum zıplama, maksimum güç gibi şeyler yok. Lan! Aman aman, siz bence bana kafa bulun ibnişler. Bu arada çok kötü oynuyorum ya. Ben daha önce otuz sekize kadar çıkmıştım. Ne oluyor bana? Ee, bir şey yaramadı lan.
Ay çok siktir boktan bir şeymiş. Ee, lav silahı. Hmm, bak bu, bu alınması gereken bir şey. Ha, hop hop hop. Al amına koyayım. Al. Hah. Tamam gördüm. Yaktım ama, yaktım ama. İbne orospu. Pompalı tüfeği siktir. Neredeler? Neredeler? Tamam. Direkt çatışmaya gireceğim abi. Uğraşamam. Hı. Alın amına koyayım. Canlanmaya enjektör lazımmış. Bir siktir. Kafadan sanki ben vurdum. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Biz hala asist. Oo. Çok murder gireceğim şimdi ben onları da bir dakika. Şu anda öyle bir H D S'im geldi ki. K D'ye düştük bir kere. Benim otuz, ben otuz yapmadan bu oyundan çıkmam. Gerekirse kırk sekiz defa oynarım ama o otuz olacak. Lan havada öldürdü bir de ya. Darak kafalı. Kaç? Kaç? yirmi yedi. Tamam, üç kişi daha öldüreceğim. otuz olmadan çıkmayacağım. otuz olması lazım. O yüzden lan onlar oraya nasıl bir kompleks kurdu lan? Üzdü lan, patlamadı.
Oh be, açıldım. Ananı siktiğimin orospusu. İbne. Neyse. Burada e, küfürle güldürmek diye bir şey yok. Zaten benim videolarımı izleyenler anlar benim neden küfür ettiğimi. E, küfürle güldürme diye bir şey varsa çık dışarıda dene bakalım. Ya polis falan sorduğunda ne yapıyorsun dediğinde şaka var ama deneyeyim mi falan yap. Zaten bu tip videolarımda gülmezsiniz çünkü komik bir olay yok. Kimler de var? Lan doluyum, önüm dolu lan. Eyo. Çekil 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 çekil. Nasıl siktir la? Oğlum o beni nasıl gördü? Kafa bulmayın bende. O beni göremez. Bu bilimsel olarak mantıksız. Olamaz ya. Olamaz abi. İnkar ediyorum. otuz altı nedir? O K D mi la? otuz altı. altmış dört otuz altı. Ama bir dakika. Onların toplam öldürmesi benim full öldürmemle eşit la. On, o, onlar o kadar adam. Ama yapay zeka kötü. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.